Dağ gibi kara yağız birer deli kanlıydık. Babalarımız sırtında yük taşıyarak getirirdi başımıza ekmeğimizi. Arabalar şırıl şırıl ışıklarla caddelerden geçerken bizler bir mumun ışığında bitirdik kitabımızı. Kendimiz gibi yaşayan binlerce yoksulun yüreğini yüreğimizde yaşayarak katıldık o büyük kavgaya. Ecelsiz öldürüldük, dövüldük, vurulduk, asıldık. Vurulduk ey halkım, unutma bizi. Yoksulluğun mükemediği bileklerimize çelik kelepçeler takıldı. İşkence hücrelerinde sabahladık kaç kez. İsteseydik, diplomalarımızı mor binlikler getiren birer senet gibi kullanırdık. Mimardık, mühendislik, doktorduk, avukattık. Yazlık kışlık katlarımız, arabalarımız olurdu bizleri yok etmek istediler hep. Öldürüldük ey halkım unutma bizi. Fidan gibi genç kızlardık. Hayat şakırdayan bir şelale gibi akardı göz bebeklerimizden. 21 yaşında 21 yaşında işkencecilerin acımasız ellerine terk edildik direndik küçücük yüreğimizle, direndik genç kızlık gururumuzla, tükürlesi suratlarına karşı bahar çiçekleri gibi tap inançlarımızı fırlattık, boş birer eldiven gibi. Utanmadılar insanlıklarından, utanmadılar erkekliklerinden, hücrelere atıldık ey halkım unutma bizi. Ölümcül hastaydık, bağırsaklarımız düğümlenmişti. Hipokrat yemin etmiş, Doktor kimlikli işkencecilerin ellerinde öldürüldük. Acınmaksızın. Gelinliklerimizin ütüsü bozulmamıştı daha. Cezaevlerine kilitlenmiş kocalarımızın taptaze duygularına birer mezar taşı gibi savrulduk. Vicdan sustu, hukuk sustu, insanlık sustu. Göz göre göre öldürüldük ey halkım, unutma bizi. Kanserdik, Ölüm her gün bir sinsi yılan gibi dolaşıyordu derimizde. Uydurma davalarla kapattılar hücrelere. Hastaydık. Yurt dışına gitseydik kurtulurduk belki. Bir buçuk yaşındaki kızımızı öksüz bırakmazdık. Önce kolumuzu omuz başından keserek yurtseverlik borcumuzun diyet olarak fırlattık gattı göklerini. Sonra da 32 yaşında bırakıp gittik bu dünyayı. Ecelsiz öldürüldük ey halkım unutma bizi Giresun'daki yoksul köylüler sizin için öldük Ege'deki tütün işçileri sizin için öldük Doğu'daki topraksız köylüler sizin için öldük İstanbul'daki Ankara'daki işçiler sizin için öldük Adana'da paramparçelleriyle ak pamuk toplayan işçiler sizin için öldük Vurulduk, asıldık, öldürüldük ey halkım unutma bizi. Bağımsızlık Mustafa Kemal'den armağandı bize. Kapitalizmin ahtapot kollarına teslim edilen ülkemizin bağımsızlığı için kan döktük sokaklara. Mezar taşlarımıza basa basa devleti yönetenler gizli emellerle başlarımızı ezmek, kanlarımızı emmek istediler. Amerikan üstleri kaldırılsın dedik, sokak ortasında sorgusuz sualsiz vurdular. 22 yaşındaydık öldürüldüğümüzde ey halkım unutma bizi. Yabancı petrol şirketlerine karşı devletimizi savunduk komünist dediler. Ülkemiz tam bağımsız değil dedik kelepçeyle geldiler üstümüze. Kurtuluş savaşında emperyalizme karşı dalgalandırdığımız bayrağımızı daha dik tutabilmekti çabamız. Bir kez dinlemediler bizi. Bir kez anlamak istemediler. Vurulduk ey halkım unutma bizi. Henüz çocukluğumuzu bile yaşamamıştık. Bir kadın eline değmemiş ellerimiz. Bir sevgiliden mektup bile almamıştık daha. Bir gece sabaha karşı pranga vurulmuş ellerimiz ve ayaklarımızla çıkarıldık idam sehpalarına. Herkes tanıktır ki korkmadık. İçimiz titreme hiç. Mezar toprağı gibi taptaze, mezar taşı gibi dimdik boynumuzu uzattık yağlı kemetlere. Asıldık ey halkım unutma bizi. Bizi öldürenler, bizi asanlar, bizi sokak ortasında vuranlar ağabeyimiz, babamız yaşlarındaydılar. Ya bu düzenin kirli çarkına ortak olmuşlardı ya da susmuşlardı bütün olup bitenlere öfkelerini bir kez bile karşısındakine bağırmamış insanların gözleri önünde öldürüldük. Hukuk adına, özgürlük adına, demokrasi adına, Batı uygarlığı adına bizleri bir şafak vakti peçettiler. Korkmadan öldürüldük ey halkım unutma bizi. Bir gün mezarlarımızda gürler açacak ey halkım unutma bizi. Bir gün sesimiz Hepinizin kulaklarında yankılanacak ey halkım unutma bizi. Özgürlüğe adanmış bir top çiçek gibiyiz şimdi. Hep birlikteyiz ey halkım. Unutma bizi. Unutma bizi.